Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı himayelerine alınan iki bin yirmi F I A Dünya Rally Şampiyonası beşinci yarışı Türkiye Rallisi, Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu tarafından on dokuz ülkeden yüz otuz sporcu ve altmış beş otomobilin katılımıyla on sekiz yirmi Eylül tarihleri arasında düzenlendi. Aynı zamanda Türkiye Rally Şampiyonası'nın da ilk iki yarışına ev sahipliği yapan rally, yüz elli beş televizyon kanalından canlı yayınlarla tüm dünyaya ulaştırıldı. on sekiz Eylül Cuma günü Marmaris Atatürk Meydanı'ndaki start seremonisiyle başlayan yedi yüz yedi kilometre uzunluğundaki zorlu rally, üç gün boyunca Marmaris ve Datça bölgelerindeki on iki özel etapta yaşanan mücadelenin ardından yirmi Eylül Pazar günü Asparan'da yer alan Servis Park'ta ödül töreniyle son buldu. Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz pandemisi nedeniyle Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün seyircisiz olarak izin verdiği rally'de geçtiğimiz yıllardaki gibi seyirci alanları oluşturulmadı. Rally, Covid on dokuz kısıtlamaları nedeniyle Marmaris Atatürk heykeli'nin önünde seyirci katılımı olmadan düzenlenen seremonik startla başladı. İlk iki etap güçlü bir sonuç elde etmek için muazzam derecede önemliydi. Bu dereceler cumartesi günkü uzun etaplar öncesinde yol pozisyonunu belirleyecek ve sonuçlarda kısaltılan F I A Dünya Rally Şampiyonası üzerinde büyük bir etkiye sahip olacaktı. Öncelikle on dört kilometrelik İçmeler etabı, ardından da on bir kilometrelik Gökçe etabı geçildi. Öjde ilk etapta parkura ilk çıkan isimdi ve etabı on dakika on sekiz nokta iki saniye ile beşinci sırada tamamladı. Evans takım arkadaşını bir nokta iki saniye ile geçti. Ancak Tanak daha da hızlıydı ve üçüncü oldu.
Neuville zorlu ve kaygan etaplarda iyi bir performans sergiledi ve Estonyalı takım arkadaşından üç buçuk saniye daha iyi bir zaman yaparak bu etabı ilk sırada tamamlamayı başardı. Hiçbir sürücü Belçikalı sürücünün on dakika on üç nokta bir saniyelik zamanını yakalayamadı ve W R C efsanesi Sebastien Loeb de üç nokta üç saniye geride ikinci sırada yer aldı. Ogier ikinci etapta yine ilk önce sürüş yapan isimdi ve sekiz dakika otuz dört saniye ile en hızlı isim oldu. Rüzgar azaldı ve batan güneşle birlikte kalkan toz bulutu arkadan gelenler için koşulları daha da zor hale getirdi. Evans tozda hayati derecede önem taşıyan saniyeler kaybetti ve Tanak'ın gerisine düştü. Tanak zorlu bir etap geçirmesinin ardından sekizinci oldu ve genel klasmanda yedinci sırada yer aldı. Cuma günü büyüleyici bir başlangıç yapan Fransız efsane Sebastien Loeb, öğleden sonra gerçekleştirilen iki etabın ardından rally'yi ilk sırada tamamladı. yetmiş dokuz W R C galibiyeti bulunan Loeb, Ocak ayındaki Monte Carlo rallisinden bu yana yarışlarda yer almıyordu. Ancak büyük oranda revize edilen iki bin yirmi F I A Dünya Rally Şampiyonası'nın beşinci ayağı olan Türkiye Rallisi'ne harika bir başlangıç yaptı. Bu iki etabın ardından Loeb genel klasmanda ilk sırada yer alırken Hyundai'den takım arkadaşı Neuville bir nokta iki saniye geride ikinci sırayı aldı. altı kez dünya şampiyonu Sebastien Ogier ikinci etapta en iyi zamanı yapmayı başardı ve ortaya koyduğu güçlü sürüşün ardından rakipleri Elfyn Evans'la Ott Tanak'ın önüne geçmeyi başardı. Böylelikle günü bir nokta üç saniye geride üçüncü sırada tamamladı. Evans iki nokta bir saniye geride dördüncü, Rovanperä iki nokta yedi saniye geride beşinci ve Teemu Suninen dört nokta iki saniye geride altıncı sırada yer aldı. Fransız Adrien Fourmaux W R C iki kategorisinde ilk sırada yer alırken W R C üç kategorisinde Marco Bulacia liderdi. Cumartesi günü üç zorlu yerde toplam altı etap gerçekleştirildi. Sürücüler sabah sekiz ellide Yeşilbel'de bir etabı ile güne başladılar. Daha sonra sekiz nokta yetmiş beş kilometrelik Datça bir etabı gerçekleştirildi. on üç nokta on beş kilometre uzunluğundaki Kızlan bir etabı geçildikten sonra ara verildi. Aradan sonra bu etapların ikinci kez geçilmesiyle gün sona erdi.
Cumartesi günü pek çok olay yaşandı ve Thierry Neuville kusursuz bir performans sergiledi. Arka arkaya en hızlı zamanları yapması ve Sebastian Ogier'in lastik patlatıp hidrolik sorunu yaşamasının ardından Belçikalı pilot Türkiye Rally'sinde liderliğe yükseldi. Sonrasında liderliğini iyice pekiştirmeyi başardı. Hyundai Shell Mobis World Rally Team pilotu Thierry Neuville, pazar günü gerçekleştirilen son dört etap öncesinde altı kez dünya şampiyonu Sebastian Ogier ve dokuz kez dünya şampiyonu Sebastien Loeb'ün otuz üç nokta iki saniye önünde ilk sırada yer aldı. Dünya şampiyonu Ott Tänak üçüncü etapta yaşadığı direksiyon sorununun ardından kaza yapmaktan kurtulamadı ve ralliye veda etti. Kaza sonrası Tänak, pazar günü yapılan avantaj etabında beş puan almaya konsantre oldu. Ogier ve Neuville sabah bölümünde etaplarda hızlı dereceleri paylaştılar ve aralarında sadece bir nokta altı saniye fark vardı. Gün ortasından sonra ise Ogier lastik patlattı ve üçüncü sıraya geriledi. Ogier sondan ikinci etapta tekrar ikinci sıraya yükselse de Sebastien Loeb son etabı kazandı ve iki sürücü neredeyse aynı zamanda günü tamamladılar. Evans öndeki sürücülerin hata yapmasını bekliyordu. Gallerli sürücü sabah bölümünde takım arkadaşı veya Belçikalı Neuville'i yakalayacak tempoyu bulamadı. Öğleden sonra daha fazla zaman kaybetti ve şu anda genel klasmanda dördüncü sırada yer alıyor. Loeb günün ilk yarısında kötü lastik seçimi ve rakip sürücülerin yakaladığı iyi temponun ardından gece yakaladığı liderliği kaybetti. Sonrasında dördüncü sıradaki Rovanperä ile mücadeleye girişti. Ancak altıncı etapta Rovanperä lastik patlattı ve efsane sürücünün üzerindeki baskı azaldı. Sonrasında Loeb öndeki sürücülerle mücadele etmeye başladı. Sonuç olarak günü ikinci sırada tamamladı. Ford mekanikerleri Ford Fiesta için en iyi ayarları bulmaya çalışsa da hiçbir M-Sport sürücüsü tamamen mutlu değildi. Teemu Suninen günü altıncı ve yedinci sırada tamamladılar. Gus Greensmith M-Sport otomobillerinin üçüncüsüyle sekizinci oldu. Genel klasmanda onuncu sırada yer alan Kajetan Kajetanowicz, cumartesi günkü etapların ardından genel klasmanda onuncu sırada yer aldı. Ancak W R C üç sınıfında liderliğe yükselmiş durumdaydı. W R C iki sınıfında cumartesi günkü etapların ardından Pontus Tidemand ilk sırada yer alırken Adrien Fourmaux ise ikinci sırada bulunuyordu.
Türkiye Rallisi aynı zamanda iki bin yirmi Türkiye Rally Şampiyonası'na da ev sahipliği yaptı. iki bin yirmi Türkiye Rally Şampiyonası birinci ayağı olarak değerlendirilen ikinci günün sonunda Adus Motorsport adına Citroen C üç R beş ile yarışan Yağız Avcı, Onur Vatansever ekibi ilk sırada yer alarak şampiyona ilk yarışını kazanmış oldu. Onları Skoda Fabia R beş ile yarışan Toksport W R T takımından Orhan Avcıoğlu, Burçin Korkmaz ikinci olarak izledi. Sınıf N'de Adus Motorsport adına Mitsubishi Lancer Evo dokuz ile yarışan Dağhan Ünlüdoğan Aras Dinçer, iki çeker genç pilotlar ve sınıf dörtte Castrol Ford Team Türkiye'den Ford Fiesta R iki T ile Emre Asbay Candaş Uzun, sınıf beşte Toksport W R T'den Renault Clio R S Rally ile Yiğit Timur Ufuk Uluocak ve sınıf üçte de Castrol Ford Team Türkiye'den Ford Fiesta S T ile Mert Gür Ege Ünlü sezonun ilk birinciliklerini paylaşan isimler oldular. Historik klasmanında ise Murat yüz otuz bir ile Gerçek Bahar Sumban çifti yarışı ilk sırada tamamlarken Audi Quattro ile Demir Berberoğlu, Okan Karaçam ikinci ve Murat yüz otuz bir ile Özgür Yürük, Mehmet Serkan Şahiner de üçüncü sırada yer aldılar. Pazar günü sabah yedi otuzda Çetibeli bir etabı gerçekleştirildi. Ardından dokuz sıfır sekizde Marmaris bir etabı başladı. Kısa bir aradan sonra bu iki etap yeniden geçildi. otuz sekiz nokta on beş kilometre ile rally'nin en uzun etabı olan Çetibeli'de düzenlenen iki etaptan ilki pek çok olaya ev sahipliği yaptı. Etabın başından sonuna kadar sürücüler sorunlarla boğuşmak zorunda kaldılar. Etap sabah erken saatlerde başladığı için diğer etaplara kıyasla hava daha soğuktu. Sürüşe ilk başlayan isimler Pierre-Louis Loubet ve Ott Tänak'tı. Telsiz sorunları yirmi birinci sırada yer alan Estonyalı sürücüyü etabın başında olumsuz etkiledi. Dünya şampiyonu etabı yirmi dokuz dakika on nokta beş saniyede tamamladı. Bu yıl Toyota takımına katılan Elfyn Evans olaylarla ve dramalarla dolu iki bin yirmi Türkiye Rallisi'nde galibiyete uzanan isim olmayı başardı. Böylelikle son üç yılda Türkiye Rallisi'ni üç farklı isim kazanmış oldu. Neuville güne Loeb ve Ogier'e karşı otuz üç nokta iki saniyelik bir avantajla başlamıştı. Ancak Çetibeli etaplarında tıpkı geçen yıl olduğu gibi bu yılda pek çok olay yaşandı. Neuville pazar sabahı yapılan Çetibeli bir etabında lastik patlattı ve aracını kenara çekerek lastiğini değiştirmek zorunda kaldı. Neuville etabı altıncı sırada bitirdi ve genel klasmanda üçüncü sıraya geriledi. Lastik patlatan Sebastian Ogier doksan saniyelik zaman kaybından ötürü genel klasmanda Evans'ın kırk altı nokta dokuz saniye gerisine düştü. Loeb de lastik patlattı ve etabı adeta harap olmuş lastiklerle tamamladı. Bundan ötürü de genel klasmanda dördüncülüğe geriledi. Toyota sürücüsü Evans önde yaşanan olaylardan faydalanmayı başardı ve nispeten sorunsuz bir etap geçirerek liderliğe yükseldi. Evans sonrasındaki etaplarda temkinli ve hatasız bir sürüş ortaya koyarak otuz beş nokta iki saniye farkla iki bin yirmi Türkiye Rallisi'ni kazanan isim oldu. Evans böylelikle bu yılki ikinci galibiyetini almayı başardı ve Pilotlar Şampiyonası'nda takım arkadaşı Sebastian Ogier'i on sekiz puan farkla geçerek doksan yedi puanla birinci sıraya yükseldi. Neuville lastik patlatmasının ardından liderliği kaybetti ancak sonrasında Evans'la arayı kapatmaya başladı. Ancak bu tempo Evans'ı yakalaması için yeterli değildi. Neuville ikinci olarak bu yılki ikinci podyumunu almayı başardı ve şampiyonluk savaşında ben de varım dedi. Neuville ayrıca avantaj etabında ilk sırada tamamlayarak fazladan beş puanın sahibi oldu. dokuz kez dünya şampiyonu Sebastien Loeb, Türkiye Rallisi'nin yıldızlarından biriydi. İlk iki günü lider tamamlayan Fransız sürücü bu yılki ikinci rallisi olan Türkiye Rallisi'nde lastik sorunlarıyla boğuşsa da üçüncü olarak kariyerinin yüz on dokuzuncu W R C podyumunu elde etti. Sürücüler şampiyonasında olduğu gibi takımlar şampiyonasındaki yakın mücadelede devam ediyor. Toyota sürücüsü Kalle Rovanperä birden fazla kez lastik patlattığı rallide dördüncü olarak hem kendisi hem de Toyota için değerli puanlar kazandı. Gus Greensmith diğer M-Sport sürücülerine kıyasla daha sorunsuz bir rally geçirdi ve beşinci olarak kariyerinin en iyi W R C pozisyonunu elde etti. Lappi yine Çetibeli etaplarında zorlanan isimlerden bir tanesiydi ve her iki etapta da lastik patlatarak geriye düştü. Sonuç olarak da rally'yi altıncı sırada bitirdi. Öte yandan Lappi'nin takım arkadaşı Teemu Suninen sabah yapılan Çetibeli bir etabında sol arka süspansiyonunu kırarak rally'ye erken veda etti. Hyundai sürücüsü Ott Tänak, cumartesi günü yaptığı kazanın ardından pazar günü mücadeleye geri döndü. Lastiklerini son etaba sakladı ve zaten geride kaldığı rallide en azından avantaj etabında en hızlı isim olup puan almaya çalıştı. Sonuç olarak da bu etabı ikinci sırada bitirerek hafta sonunu dört puanla kapattı. Türkiye'ye şampiyona lideri olarak gelen Sebastien Ogier, Neuville'le birlikte ikincilik mücadelesi verdiği rallide aracındaki motor sorununun ardından durmak zorunda kaldı. Fransız sürücü aracındaki hasar nedeniyle bitime bir etap kala yarış dışı kalmış oldu. Bundan ötürü de hafta sonundan puansız ayrıldı. W R C ikideki Pontus Tidemand ve Adrien Fourmaux arasındaki galibiyet mücadelesini Tidemand kazandı. İsveçli sürücü bu sonuçla bu yılki ikinci zaferini elde etti. W R C üçte Kajetan Kajetanowicz fırtınası vardı. Polonyalı sürücü rally'yi baştan sona üstün götürdü ve galibiyete uzanan isim oldu.
Marco Bulacia W R C klasmanında ikinci olurken Yağız Avcı rally'nin bir başka yıldızıydı ve iki yıl aradan sonra katıldığı ilk rally'yi üçüncü sırada bitirmeyi başardı. Tidemand W R C iki sınıfında liderliğini korurken W R C üç kategorisinde Kajetanowicz zirvede yer alıyor. iki bin yirmi F I A Dünya Rally Şampiyonası'nda puan durumu şöyle oluştu. Elfyn Evans doksan yedi puanla lider, onu yetmiş dokuz puanla Sebastian Ogier izliyor. yetmiş puana sahip pilotlardan Ott Tänak ve Kalle Rovanperä üçüncülüğü paylaşıyor. beşinci sırada Thierry Neuville var, puanı altmış beş. Toyota Gazoo Racing bu sonuçlarla birlikte Markalar Şampiyonası'nda en yakın rakibiyle olan puan farkını dokuza çıkararak zirvedeki yerini korudu. iki bin yirmi F I A Dünya Rally Şampiyonası beşinci yarışı olan Türkiye Rally'si aynı zamanda otuz yedi ekibin katılımıyla iki bin yirmi Türkiye Rally Şampiyonası ilk iki yarışına da ev sahipliği yaptı. Zorlu Rally'de Adus Motorsport adına Red Bull desteğinde Citroen C üç R beş ile yarışan Yağız Avcı Onur Vatansever ekibi her iki yarışta da ilk sırada yer alarak şampiyonaya hızlı bir giriş yapmış oldu. Bu yıl kurulan Adus Motorsport'ta her iki yarışı takımlar birincisi olarak tamamladı ve takımlar şampiyonasında önemli bir avantaj elde etti. Ulusal klasmanda sınıflarda da büyük çekişme yaşandı. Dünya Rally Şampiyonası Marmaris ayağını başarıyla tamamlayan Castrol Ford Team Türkiye, Türkiye Rally Şampiyonası'nın ilk yarışında gençler ve iki çeker kategorilerini domine etti. Castrol Ford Team Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan beş doğumlu genç pilotu Emre Asbay ve ko-pilotu Candaş Uzun, Ford Fiesta R iki T'nin koltuğunda şampiyonanın her iki yarışında da sınıf dört, iki çeker ve genç sürücüler klasmanlarında yarışı birinci sırada tamamlamayı başardı. Castrol Ford Team Türkiye çatısı altında kariyerinde iki kere Türkiye Rally Genç Pilotlar Şampiyonluğunu kazanmış olan Ansunman da bu yıl Ford Fiesta'sıyla gençler kategorisinde ikinci sıraya adını yazdırdı. Castrol Ford Team Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu gelecek vadeden genç pilotu Ali Türkkan ve kopilotu Onur Aslansa Ford'un rally dünyasındaki en yeni aracı Fiesta Rally dördün koltuğunda yarışırken gençler kategorisinde yarışı üçüncü sırada tamamlamayı başardı. Bursa'da Oyak Renault otomobil fabrikalarında üretilen Clio R S ile yarışa katılan Toksport W R T pilotları Yiğit Timur Ufuk Uluocak, Rally beş kategorisinde podyumun zirvesine çıktı. Toksport W R T bayrağı altında Renault grubu desteğiyle yarışan Yiğit Timur Ufuk Uluocak, bu sene ilk defa şampiyonaya dahil olan Clio beş ile hatasız bir yarış çıkarttı ve her iki günü de birincilikle bitirdi. Sınıf N'de ilk yarışın galibi Adus Motorsport adına Mitsubishi Lancer Evo dokuz ile yarışan Daha Ünlü Doğan Aras Dinçer, ikinci yarışın galibi ise G P Garage My Team adına Mitsubishi Lancer Evo dokuz ile yarışan Mustafa Çakal Özgür Akdağ ekibi oldu. Mert Gür Ege Ünlü Ford Fiesta S T ile ilk günü sınıf üç birincisi olarak tamamlarken Ünlü aynı zamanda en genç kopilot ödülünün sahibi oldu.
otuz beş yaş üzeri klasik otomobillerin yer aldığı Historic Rally klasmanında ise Murat yüz otuz bir ile Gerçek Bahar Summan çifti yarışı ilk sırada tamamlarken Audi Quattro ile Demir Berberoğlu Okan Karaçam ikinci ve B M W iki bin iki T I ile Haydar Güçlü Murat Yıldırım ekibi de üçüncü sırada yer aldılar. İkinci yarışta Haydar Güçlü Murat Yıldırım birinciliğe uzanan ekip olurken Demir Berberoğlu Okan Karaçam ikinci ve Murat yüz otuz bir ile Özgür Yörük Mehmet Serkan Şahiner üçüncü sırada yer aldılar.